Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolar T L'ye baktığımızda yedi lira fiyat seviyesinde adeta bir meydan savaşı var. Nedir bu savaş peki? Milli ekipler, yani kamu bankalarımız, kuvvetle muhtemel kamu bankalarımız diyorum. Tabii ki bunun somut bir delili yok elimde ama bu yedi lira fiyat seviyesinde adeta yedi lira geçilmez, enflasyon yükselmez parolasıyla bir müdafaa gerçekleştiriyorlar ki adeta Gazi Osman Paşa Plevne'yi nasıl savunmuşsa bu yedi lira seviyesi de çok ilginç bir şekilde savunuluyor arkadaşlar. Kur altı doksan dokuz oluyor ama asla yedi lira olmuyor. Böyle ilginç bir durum. Tabii bunun aslında şaka bir yana mantığı da var. Çünkü neden? Daha önceki videolarımda anlattım. yedi yirmi bir kritik bir seviye. Bu seviyenin geçilmesi halinde ne olacak? Yukarıda masmavi bir gökyüzü, blue sky dediğimiz teknik olarak önümüz açık bir durum oluşacak ki işte bu da istenmeyen bir hal. Şimdi e, tarihten örnek verdik. Dedik ki Osman Paşa Plevne'yi savunuyordu. Haliyle Osman Paşa'ya yardım gitmedi ve Plevne düştü. Peki kamu bankalarına bir yardım gidecek mi? En büyük yardım kanalı olarak da şu sıralar Amerikan Merkez Bankası konuşuluyor. Acaba Amerikan Merkez Bankası burada bir yardım gönderir mi Türkiye'ye? Neden diyeceksiniz? Türk yetkililerin F E D yetkilileriyle, Amerikan Merkez Bankası ileri gelenleriyle konuştuğunu biliyoruz. Neden? dokuz Nisan'da Bloomberg, on Nisan'da da Reuters bu konuya ilişkin haberler yaptı ama bu haberler yalanlanmadı. Peki ne istiyor bizimkiler? Bizimkilerin F E D'den istediği gayet net bir swap kanalı, yani takas kanalı istiyorlar. Burada gerçekten ilginç bir durum var aslında. Nedir o ilginç durum? Türkiye I M F'e gitmiyor biliyorsunuz. I M F'e neden gitmediğini de biliyorsunuz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı I M F'e gidilmesini istemiyor. Değerli arkadaşlarım, I M F'in içine baktığınızda en büyük temsilcisi I M F'in, daha doğrusu en yüksek oy oranına sahip olan ülke kimdir dediğimizde Amerika Birleşik Devletleri'ni görüyoruz. Ama orada I M F'e gitmeyen ekip burada bizatihi Amerika'nın kendisine gidiyor. Amerikan Merkez Bankası ile konuşuyor ve bir swap hattının açılmasını talep ediyor. Ben de inanın bunu anlamış değilim. Orası da Amerika, burası da Amerika. Eğer biz Amerika karşıtıysak tamam, o yüzden emperyalizm karşıtıysak I M F'e gitmeyelim, eyvallah, ona kimse itiraz edemez. O zaman Amerika'nın bizatihi kendisine de gitmeyin, F E D'le de konuşmayın. Şimdi dolar T L için bir finans kanalının açılması şart. E, açılmazsa bu yedi lirayı şu an savunan bir ekip var ama ileriki dönemlerde bu yedi liranın savunulması öyle çok da kolay olmayacak. Kuvvetle muhtemel buradaki e, baraj aşılabilir. Piyasa bunu içten içe konuşuyor, tartışıyor.
Peki F E D'le aramızda bu kanal açılır mı? F E D'in e, bu kanalı açması için kriterleri nedir, şartları nedir? İşte bunu anlatan çok güzel bir yazı çıktı. E, Sayın Uğur Gürses kendi blogunda yazdı bir yazı. Acaba e, F E D bu imkanı Türkiye'ye tanır mı diye. İsterseniz bakın kısaca o yazıdan önemli bir kısmı, yani bu kriterler kısmını aldım. Ona bir bakalım. Ondan sonra da bu işin olup olmayacağı hakkında bir sonuca varalım.
Peki, F E D Türk Merkez Bankası'na swap penceresi açar mı? Ya da şöyle soralım, iki bin sekizde açmayan F E D şimdi açar mı? Bir ilave soru da F E D'in hangi kriterleri kullandığıdır. Kriterler neler? Birincisi, swap imkanı tanınacak her bir ülkenin belirgin ekonomik ve finansal ağırlığı olması gerektiği. Bu ekonomilerdeki finansal kırgınlıkların giderek ortaya çıkan finansal baskıya yoğunlaşması ve A B D ekonomisine ya da küresel ekonomiye yayılmasını tetikleme olasılığı başta geliyor. Bu konuda yedi yüz milyar dolara yakın ticaret hacmi olan Meksika-A B D ilişkisine atıflar çok. İkincisi, swap imkanı tanınacak ülkelerin o güne kadar genellikle düşük enflasyon, ödemeler dengesinde ölçülü bir cari denge ve kamusal bütçede mali dengeye dayanan ihtiyatlı politikalar izlediğine işaret ediliyor. Bu yüzden bu ülkelerdeki baskının küresel krizde gelişmiş ülkelerden gelen risk iştahında azalış, küresel yatırımcılardan gelen hızlı bilanço borç küçültmesi etkisi ve dolar likidite azalışı gibi etkilerin yansıması tehlikesi önemli bir neden olarak görülüyor. Üçüncüsü, F E D'in açacağı bu swap imkanının bu ülkelerin karşılaştığı ekonomik ve finansal baskıları etkisiz hale getirmeye yardım olacağı konusunda güçlü bir neden olmalı. F E D'in amacı ne? F E D web sitesinde sıkça sorulan sorular penceresi açarak swap konusuna açıklık getirmiş. F E D, dolar likiditesi sağladığı swap imkanının amacını özetle şöyle açıklıyor. Dolar likidite swap'ı ile dışarıdan kaynaklanan finansal stresten dolayı Amerikan piyasalarında ortaya çıkan risk azaltma hareketinin, yani mali varlık satışlarının A B D'li hane halkı ve işletmelerine kredi akışının olumsuz etkilerinin azaltılması için akışın devam ettirilmesini sağlamak için yapılıyor. F E D, yabancı merkez bankalarına swap kanalıyla dolar likiditesi sağlıyor. O merkez bankaları da kendi piyasalarına dolar enjeksiyonu yaparak Amerikan tahvil ve hisse senetlerine likidite sağlama amaçlı gelebilecek satışları yavaşlatıyor. Dolar kredi kanalının dışarıda da açık kalması sağlanıyor. F E D ayrıca bu kanaldan verilen likidite ile o ülkelerin ekonomik koşullarının da desteklendiğini, bunun da dolaylı olarak A B D ekonomisine yarar sağladığını düşünüyor.
Değerli arkadaşlarım, Sayın Gürses'in yazısını gördünüz. Gerçekten kriterler ortada ama yani ana baktığı konu net.
O da şu: eğer bu ülke sallanırsa, yani Türkiye sallanırsa ya da diğer bir ülke sallanırsa, acaba bu sallanmadan dolayı Amerikan hane halkı ve Amerikan firması da etkilenir mi? Fed'in baktığı mevzu gayet net. Buna bakıyor. Ve dolayısıyla böyle bir şey olabilir mi dediğimizde Türkiye ile Amerika arasındaki ticaret hacmine bakmamız lazım. Bakın bu hacme baktığımızda Amerika'nın Türkiye'ye ihracatı yaklaşık on iki milyar dolar civarında, Türkiye'nin de Amerika'ya ihracatı sekiz milyar dolar civarında. Yani toplam ticaret hacmi yirmi milyar dolar. Peki Amerika Türkiye'den etkilenir mi sorusunun cevabını vermek için neyle kıyaslayalım? Amerika'nın toplam ihracatına bakalım. Değerli arkadaşlarım, Amerika'nın toplam ihracatı iki buçuk trilyon dolar. Şimdi böyle muazzam bir rakamın içinde on iki milyar dolar, yani bırakın devede kulağı, çok daha küçük bir kavram. O yüzden Fed'in Türkiye'nin durumunu çok da fazla önemseyeceğini Sayın Gürses de zaten yazısında belirtmiş, düşünmüyorlar. Ben de şahsen bu rakamları gördükten sonra elbette ki Fed Türkiye'yi fazla umursamaz diyorum. Amerika'nın kafasında bir de şu var değerli arkadaşlarım. İki tane ihtilaf konumuz vardı biliyorsunuz. Aylarca bunu konuştuk. Neydi bu? Birincisi Rusya'dan aldığımız yüksek irtifa hava savunma sistemleri S dört yüzdü. S dört yüzün Türkiye tarafından alınmasını kesinlikle istemiyorlardı. Çünkü bir NATO ülkesinin, daha doğrusu, daha doğrusu Amerika'nın güdümündeki bir ülkenin Amerika'nın en büyük rakibinden silah alarak o güdümden çıkmasına dair işaretlerin verilmesi Amerikalıları gerçekten ürküten bir gelişmeydi. Diğer nokta, Kuzey Suriye'de gerçekten çok sıkıntılı anlar yaşadık. Hatırlayın, Tel Abyad'da, Resulayn'da buraya yerleşen e, terör güçlerini, daha sonra Amerikalıları buradan bir şekilde çıkarmak için yapılan görüşmeler, işte Münbiç'te duracaklar mı, çıkacaklar mı? Hala bu problemler masanın üstündeydi. Bu küresel sıkıntılara kadar burada problemler çözülmüş değildi. Dolayısıyla arkadaşlarım, Birleşik Devletler'in kafasında olan olay şu: eğer biz Türklere yardım edeceksek Türkiye iki konuda geri adım atmalı. Birincisi S dört yüzler konusunda, ikincisi de bu Kuzey Suriye konusunda bizim beslediğimiz bu terör örgütüne bir e, operasyon yapmamalılar şeklinde. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada şunun adını koymamız lazım. Türkiye bu iki konuda kesinlikle geri adım atmamalı. Evet, dolar T L sıkıntılı. Evet, dolar T L yükselirse ekonomimizin canı yanacak ama o belirtilen iki konuda bizim milli olarak bir ulusal güvenlik meselemiz, hatta beka meselemiz.
O yüzden bu konularda geri adım atamayız. Ha, tabii burada şu olay var. Türkiye'de geri adım atmazsa Amerika'da bu yardımı yapmayacak ve e, ekstradan Amerika'nın işte böyle Türkiye'ye bir kur saldırısı ya da ekonomide altını oymak için e, bir çaba içine gireceğini zannetmiyoruz zaten. Neden? Çünkü hali hazırda Türkiye e, yönetim kendi hatalarından dolayı ekonomiyi şu an çok büyük bir çıkmaza sokmuş durumda. Dolayısıyla adeta suyun içinde çırpınan bir Türk ekonomisi görüyoruz ve Amerikalıların yapması gereken tek şey geriye yaslanıp beklemek. Ne zaman ki Türkiye orada artık boğulmaya başladığı zaman işte o noktada, tabii bu Amerikalıların kafasındaki plan arkadaşlar, bunlar bize gelirler ve biz de bu tavizleri Türklerden alırız, karşılığında da her zamanki gibi birazcık para veririz şeklinde. Tabii burada ben Amerikalılara da kızmıyorum. Hata netice itibariyle bizde. Neden? Eğer biz ekonomimizi e, yıllar öncesinden düzenleseydik, bu kadar dış girdiye bağlı olmasaydık, bu kadar dış sermayeye, sıcak sermayeye bağlı kalmasaydık, şimdi bizim için beka meselesi olan konuları bir pazarlık e, meselesi haline getirip masanın üstüne koymazdık. An itibariyle Türk hükümeti bu iki konuda geri adım atmayacak gibi gözüküyor. Ama işte e, gelecek günlerde de bu yedi liranın nereye kadar savunulacağı da tabii ki e, bir soru işareti olarak karşımızda duruyor. İşte bu noktada diyoruz ki en azından bundan sonrası için başka kanallarla, sadece e, sermaye Birleşik Devletler'de ya da Batı'da yok, başka kanallarla da e, şansımızı denememiz lazım. Sonuna kadar e, beka sorunu olan e, konularda taviz vermememiz lazım. Eğer ileride Allah korusun bu taviz verilecek olursa da en düşük düzeyde verilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu manada e, Amerikalılar Türkiye'de kurun yedi yirmi biri geçip yedi yirmi birden sonra da piyasanın paniklemesini ve bu panikle bir baskıyla hükümetin de kendilerine gelip e, bu konularda taviz vermesini açıkça bekliyor. Hani bunu tahmin etmek için de gidip Fed'in ya da gidip Pentagon'un masasının altına dinleyiciyi yerleştirmeye gerek yok. Umarız bizi yönetenler de e, bir şekilde Türkiye'nin hem uzun vadeli hem de kısa vadeli çıkarlarını koruyacak yeni formüller bulabilirler. Bu arada sözlerimi bitirirken teşekkür etmek istiyorum size. Neden diyeceksiniz? Bizim bir borsa eğitimi nokta com diye eğitim programımız var. Buna gerçekten çok yoğun bir katılım geldi. Ben hepinize teşekkür ediyorum ve bu katılımcılarla da online olarak çalışacağız. Bu gerçekten güzel bir şey sizin için. Lütfen w w w nokta borsa eğitimi nokta com adresini inceleyin. En azından evde karantina günlerinde e, borsada, dolarda ve altında nereden alırız, hangi fiyattan alırız, nereden satarız sorusunun cevabını bulabilmeniz için bir eğitim alırsanız hem sizin için bir B planı olur hem de e, emeklilik günleri için şimdiden bir yatırım yapmış olursunuz. Kendi kararlarınızı, kendi finansal kararlarınızı kimseyi dinlemeden, güdümünde olmadan kendiniz bu eğitimle verebilirsiniz diyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan. E, görüşmek dileğiyle.